Çok zor şeyleri nasıl başarırsın? Geçen hafta okuduğum Dünya Barfiks Şampiyonu'nun hikayesinden bahsetmek istiyorum. Güney Koreli Oh Yohan yirmi dört saatte on bir bin yedi yüz yedi barfiksle dünya rekorunu kırdı. Bence dinlerken hepimiz bu başarıdan ilham alabiliriz ve kendi hayatımızda her alanda bunu uygulayabiliriz. on yedi yaşındaydım. Oldukça zayıftım, kollarım çubuk gibiydi. Evimizin biraz ilerisindeki parkta barfiks çeken insanları izliyordum. Bana dünyanın en havalı hareketi gibi görünüyordu. Çünkü o insanlar kendilerini o kadar rahat havaya kaldırabiliyordu ki buna çok özeniyordum. Etrafta kimsenin olmadığı günlerde barfiks demirine zıplayıp ne kadar uğraşırsam uğraşayım kendimi biraz bile yukarı kaldıramıyordum. Benim gözümde o izlediğim kişiler Yunan tanrısı gibiydi. Onlar gibi güçlü olma fikri bende takıntı haline geldi. Sonra YouTube'dan videolar izlemeye başladım. Nasıl barfiks çekebileceğimi araştırdım. Sürekli deniyordum ama haftalarca bir tane bile çekemedim. Bir gün okuldan çıkıp yine evimizin önündeki parka geldim. Kendimi zorlayarak yukarı çekmeye çalışırken benle aynı lisedeki üç kız oradan geçiyordu. Ve beni orada barfiks çekmeye çalışırken görünce gülüşmeye başladılar. O kadar utanmıştım ki hemen bırakıp eve gittim. Ve yol boyunca ağladım. Şimdi bu olayı hatırlayınca gülüyorum. Çünkü o günden sonra uzun süre dışarıda barfiks çekmeyi hiç denemedim bile. Sonra bir videoda gördüğüm barfiks demirinden satın aldım. Ve evdeki kapılardan birini asıp çalışmaya başladım. Bu defa çok daha hırslıydım ve evde olduğum her saat gelip gidip deniyordum. Yavaş yavaş güçlendim ve bir gün bir tane tam barfiksi çekmeyi başardım. Bana göre hayatımdaki en büyük başarı buydu. Sürekli denemeye devam ettim ve barfiks sayım artmaya başladı. Benim için bu büyük başarıyla birlikte özgüvenim tavan yapmıştı ve çalışmaya devam ettim. Her gün parka çıkıp barfiks çekmeye başladım. Benim için en zor kısmı sıfırdan bire gelmekti ve anladım ki en zoru ilk başladığın yerdir.
Ben.
En uzun sürede orada denedim. Bu yüzden hayatımın genelinde ne zaman bir zorlukla karşılaşsam kendime bunu hatırlatıyorum. Bir yılın sonunda on beş yirmi nizami barfiksi çekmeye başladım. O yıllara kadar hayatımın her alanında başarısız ve disiplinsizdim. Barfiksi kendime hedef olarak seçtim ve bunda çok iyi olmak istedim. Kendime sürekli şunu söylüyordum. Ben sıfırdan geldim ve bu yüzden elde ettiğim gelişim, başarı diğer hiç kimsenin ulaşamayacağı kadar yüksek. Kimse sıfırdan bu kadar uğraşamaz ve geliştiremez. Muhtemelen herkes pes eder, vazgeçerdi. Her gün belirli bir set ve tekrar hedefi koydum. Ve o hafta hedefimi başarırsam kendime ödül olarak barfiksimi daha da geliştirebileceğim şeyleri ısmarladım. Mesela daha iyi eldiven, daha iyi ayakkabı, spor salonu üyeliği vesaire. Bence insanların orta uzun vadede başarısız olma sebebi bu. Diyelim ki beslenme konusunda bir hedef gerçekleştirdin. Çoğu insan kendini bu konuda geriye götürecek şeyi ödül olarak koyuyor. Mesela ödül olarak pasta yiyor. Bence ödül beni o konuda daha ileriye taşımalı. Tabii ki bazı zamanlar ellerimin derisi dayanılmaz şekilde soyulduğu için iyileşene kadar barfiks çekmedim. Bu zamanlarda ekstra koşu, bacak ve karın antrenmanları yaptım. Geri döndüğümde çok daha iyi barfiks performansım beni karşıladı. Bu yüzden vücutumdaki tüm bölgeleri antrenmanlarıma ekledim.
Özellikle zorunlu askerliğim esnasında dayanıklılık, irade, acı eşiğimi yükseltme konusunda hayatımın dönüşümünü yaşadım. Sonra dünya rekorlarının videoları karşıma çıktı. Eskiden imkansız bir şey veya bunu yapanlar süper insan olmalı, bu konuda yetenekli doğdular diye düşündüğüm sayılar benim gözümde çok çalışırsam ben de yapabilirim diye gözükmeye başladı. Çünkü ben sıfırdan gelmiştim ve bence kimse oradan gelip benim performansıma ulaşamazdı. Bu yüzden hayatımdaki en ufak başarı bile benim için gurur ve özgüven kaynağı. Çok çalıştım. Her antrenmanımda limitlerimin uç noktasına kadar kendimi zorladım ve kendime her günün sonunda şunu sordum. Bugün gerçekten yeteri kadar zorladım mı? Bu soru benim için nefes almak kadar doğal bir şey haline geldi. Her gün zorlamaya devam ettim. Zihnim ben devam ettikçe vazgeçmeyeceğimi anladı. Başlangıçta önüme bahaneler çıkaran, beni bırakmaya ikna etmeye çalışan zihnim şimdi çözüm yolları gösteriyordu bana. Dünya rekorum yirmi dört saat içinde on bir bin yedi yüz yedi barfiks. Dünya rekorunu kırmak için üç yıl antrenman yaptım. Her gün ortalama altı ila sekiz saat antrenman yaptım ve her antrenmanım iki bin ila dört bin barfiks çektim. Yaklaşık iki milyon barfiks. Başardığım şeyin çok büyük olduğunun farkındayım. Beni buraya getiren şey o bir barfiksi çekmek için çok çalışmak, vazgeçmemek, sürekli denemeye devam etmek. Eğer o gün bir tane çekemiyorum diye vazgeçseydim bugün bu rekoru kıramazdım. Zihinsel gücüm fiziksel gücümden çok çok üstün. Rekoru ellerimle, kollarımla, sırtımla değil, zihnimle, zihniyetimle kırdığıma inanıyorum. Güçlü olduğum için değil, hiç bırakmadığım için başardım. Herhangi özel bir yeteneğim olduğunu sanmıyorum. Ama hedeflerimden vazgeçmeme bu konuda çok yetenekliyim. Bence bu adamın başarı hikayesi çok özel. Çünkü genelde bu tür başarıları yeteneğe veya şansa veya sahip olduğu imkanlara bağlamayı seviyoruz. Bunu yapıyoruz çünkü bu sayede beynimiz bizi çok çalışmaktan vazgeçirebiliyor. Bahaneler her zaman tatlı ve iyi hissettiriyor. Tıpkı zararlı diğer her şey gibi. Ve bahaneler de bu yüzden zararlı. Çünkü sonucu değiştirmiyor, sana fayda sağlamıyor. Sadece olduğumuz yerde kalıyoruz. Ama gerçek şu ki tüm bu bahaneleri bırakıp sorumluluk aldığımızda, çok çalıştığımızda, denemeye, öğrenmeye ve gelişmeye devam ettiğimizde yolun sonunda başarı bizi bekliyor. Başarılı olmak istediğin alan ne? Bu alan her neyse formül hepsinde aynı. Çok çalışmak, denemeye, öğrenmeye, gelişmeye devam etmek. Sen bu hikayeden ne dersler çıkardın? Peki senin başarmak istediğin hedef ne? Yorumlara yazmayı unutma.